Ödülü açıklamak üzere SİYAD Belgesel Film Kurulu üyesi Seray Genç'i sahneye davet ediyorum.
Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Merhaba. Biz de 2008 yılından beri en iyi belgesel film ödülünü veriyoruz. <clears throat> Bu sene 2012 SİYAD'ın en iyi belgeseli Ben Uçtum Sen Kaldın. Yönetmen Mizgin Müjde Arslan.
Arkalardan koşarak <laughs> ödülünü almaya geliyor yönetmenimiz. Bence alkışlar kesilmesin gelene kadar. <laughs> Hoş geldiniz. Merhaba.
Teşekkür ederim. Bu ödülü aldığıma göre birkaç şey söyleyebilirim galiba. Öncelikle SİYAD üyelerine çok teşekkür ederim. Çünkü benim filmim bir gerilla ailesinin kızının ailesinin yaşamına bakıyor. Ve aslında bu konu bildiğiniz gibi Türkiye için alışmaya çalıştığımız bir konu. Televizyon ve gazeteler aslında bugüne kadar bizi birbirimizi linç eder bir hale getirdiler. Bize nefreti öğrettiler hiç bilmediğimiz halde. Bizim de bunun aksine inadına sevgiden, barıştan bahseden filmler yapmamız gerekiyor. Heyecanlandım. Hakikaten ödül almak, almamış olmak, almış olmaktan daha iyi bir durumda şu an. Ve <laughs> ödülümü tabii ki bu savaşta en çok acı çeken asker ve gerilla ailelerine adamak istiyorum. Teşekkür ederim.
Tebrikler.